Merhaba arkadaşlar, benim Leo. Bugün özel bir gün çünkü bu maceraya yeni bir arkadaşım katıldı. Tahmin edin kim? Uzun kahverengi saçları iki at kuyruğu şeklinde, iri kahverengi gözleri var, pembe bir elbise ve beyaz spor ayakkabı giyiyor.
Merhaba, benim adım Ela. Bugün Leo ile İstanbul'u keşfedeceğim için çok heyecanlıyım.
Önce sarı taksiye binelim, ne kadar büyük ve geniş caddeler boyunca. Pazarlar, camiler ve halk seviniyor. İstanbul'un büyüsü artık çok yakın. Sonra tramvay geliyor, kırmızı ve parlak, zil çalınca ne manzara. Şehrin etrafında yukarı ve aşağı kalabalık bir şehirde araç kullanmak. Ve şimdi denize giden feribot, Boğaz seninle ve benimle sallanıyor. Martılar uçuyor, tekneler geçiyor. Bu macera çok hızlı. Şimdi otobüste çok yükseğe çıkıyoruz. Bakmak, kule gökyüzüyle buluşuyor. Galata büyüsü, eski ve yeni, şehir çok büyük görünüyor. Gerçekten de öyle. Vay, ne muhteşem bir macera. Taksi, tramvay, vapur ve otobüsle seyahat ettik. İstanbul harikalarla dolu ama yolculuğumuz henüz bitmedi. Ela, şimdi nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar hazır olun. Çünkü bir sonraki bölümde Antalya'ya uçuyoruz. Bir sonraki maceramız için havaalanında bize katılın.